Mustafa Özbay'ın kaybıyla ilgili konuştuğumuz isim uzunca bir süre birliktelik yaşadığı Türkan Bursa'ydı.
7-8 senedir merhaba dediğim arkadaşımdır. En son Mustafa Bey'i babası hastanede yatarken telefonla görüştüm. Dedi ki babamın dedi bazı dedi eşyalarını dedi saklıyorum dedi. Neden dedim saklıyorsun dedim. Biraz kardeşlerine küfretti. Küfretmesinin sebebi de babası hep abisine para veriyordu, bir şeyler veriyordu. Ama Mustafa'yı dışlıyordu. Dışladığı için abisiyle kızıyordu. Görüşmediği için onları saklayacağım dedi. Yarın dedim başına bela olur falan dedim. Yok ya dedi, bir şey olmaz bana dedi.
Mustafa Özbay'ın yeğeni Hüseyin
Burasını çok önemsedim. Yani sizin amcanız için diyor ki babam sağken, anladığım kadarıyla babanızla dedeniz arasında da bir problem varmış.
Var mı?
Sonra alkol aldığı için dedeniz ona küsüyor.
Evet, alkol aldığı için küstü işte yani.
2 aydır da falan da görüşmüyorlar. Çünkü 2 ay önce vefat etmiş dede. Ondan da bir süre önce görüşmüyorlar. Dedeniz de anladığım kadarıyla hani buraya gelmiyor diye kızdığınız amcanız da daha samimi diye. Babanız da onun babamın bende bir takım eşyaları var. Ben de bunları vermeyeceğim kardeşlerime demiş ve bir takım eşyaları tutmuş evde. Fatime gel gel, kızacak küsecek bir şey yok ya. Kalktın Isparta'dan buralara kadar geldin. Gel kuzum ya. Gel. Yok ya bırak, kalktın Isparta'dan geldin, Allah razı olsun. Siz kardeşsiniz, bırak. Babalar gider, amcalar gider, gene aradık kuzenler kalır yani. Kardeşin onar seni. Hangi eşyaları babanız saklıyordu?
Şey yok Müge Hanım, bu motorumuz var, motorun pulluydur, çapadır, benim evin önünde saklayıp da yani öyle özel eşya dediği böyle hani altı inci zaten yok da motorun pulluğu hani beni arasında, benden istesinler hani bütün şey olmasın diye benim evin önünde duruyor yani, öyle dağa başa kaldırmış da değil.
Saati bilmem ne. Tamam anladım ama yani vermiyor yani bir takım şeyleri.
Pullukla çapa var.
Yani baban da vermiyor bir takım şeyleri.
Dedemin cenazesinden sonra getirmiş koymuş bizim evin önüne. Bu dedemin cenazesinden sonra oluyor zaten.
Tamam ama niye dedenin cenazesinden sonra alıyor babanın şeylerini koyuyor? İşte kimse gelip almasın diye senin oraya koyuyor.
Aynen.
Evet.
Ne koyuyor?
Çapasıyla pulluğu var motorun. Başka bir şey yok.
Traktörü.
Traktörün yani.
Traktör nerede?
Evde evin önünde duruyor.
Evin önünde şu an.
E tamam yani traktör de vermiyor. Pulluğu da vermiyor.
Yok, traktör evde duruyor. Kaldırma gibi bir şey yok. Zaten babaannemle bir yaşıyorlar ya. Babamın evin önünde, anahtarı üstünde, isteyen gelip götürebiliyor yani.
Ya isteyen biniyor. Öyle vermeme, benim traktörümü götürmeme demez şansı yok.
Vermeme gibi bir şey yok.
Tamam bak kız arkadaşına anlattığını konuşuyoruz.
Tamam.
Doğrudur yanlıştır biz onu bilemeyiz. Sizin babanız kız arkadaşına diyor ki ben babamın bir takım özel şeylerini vermeyeceğim.
Tamam.
Neden? Çünkü amcanızı kıskanmış aslında. Babam oğluna yani senin babana daha çok şey yapıyordu, ben de bunları vermeyeceğim diyor. Ya sizin herhalde siz de babanızla fazla, sen daha çok görüşüyordun ama
Evet.
Aynen.
herhalde bunları anlatmıyordu size.
Ben benim evin önüne getirip koyduğunu biliyorum ama ne amaçla hani ortalıklarda durulmasın, cenazede hatta babaannem dedi evi yeri toparlan, dedem bir hafta hastanede yatmıştı. Evin önlerini toparlayın diye benim evin önüne götürdü koydu. Ben öyle diye biliyorum.
Siz biliyor musunuz bir takım eşyaları sakladığını? Bilmiyorsunuz. Mikrofon, ha?
Götürdüğünü biliyorum ama nereye götürdüğünü bilmiyordum.
Ama niye götürsün? Değil mi?
Ya Müge Hanım şöyle bir şey, bizim orası köy yeri. Traktör mesela pulluğa ihtiyacı olan gelip dakar gider. Geri getirmiyor mesela. Şimdi verese malı ya. Nereye gitti bu?
Hesap sormasınlar diye mi götürdü onu da bilmiyoruz.
Kime satıldı? Ondan sonra önceden dedemindi, hesap ona soruluyordu. Ama şimdi amcama sorulacağı için evde o da dedi bunları kaldıralım da dedi, yukarıda oturuyorken babam da vardı, hepsi vardı. Abi dedi bunları kaldıralım bir yere koyayım dedi. O bu dedi takıp gidiyor getirmiyor sonra dedi.
O zaman bu mal dediği başka bir şey o zaman. Özel eşyaları dediği.
Hayır Müge Hanım bunlar.
Aynen, bence de özel eşya başka bir şey olabilir ya.
Yok hani
Özel eşya olup ne olabilir
Çünkü traktör
gizlimiz saklımız
ki?
orta yerde duruyor.
yok ki, gerçekten yok yani.
İşi olan götürüyordu yani.
Biz dediğim gibi her gün bir yerdeydik.
Anladım. Hayır yani sonuçta bizim kayıp olan beyefendi bunu anlatmış yani.
Ama elin lafı işte farklı.
Ben de babamın bir takım şeylerini vermeyeceğim abime diye. Şimdi ne onları siz de bilmiyorsunuz. Siz pulluk diyorsunuz. Belki de budur. Pulluktur, tırmıktır neyse bilmiyorum.
Yani bilmiyoruz tabii.
Tırmık değildir de neydi pullukla motorun çapası.
Çapası, remork yani aleti.
Remorku, ilaçlama aleti. Yani bunlar saklanabilecek bir şey değil ki. Gülsüm'ün evinin önünde duruyor.
Traktörün yani
Traktörün eşyaları diyelim.
Araçları.
araçları anladım. Parçaları diyelim evet.
Mustafa Özbay'ın yeğeni Hüseyin'den korktuğu için yaşadıkları evi terk ettiğini de söylüyor Türkan Bursa.
Hayvanlarını otlattığı, koyunlarına baktığı dönem. Siz o dönemle ilgili ne biliyorsunuz? Orada yaşadınız mı kendisiyle?
Orada yaşadım ben. Orayı da kuran zaten bir 3-5 arkadaş varız. Kurduğumuz zaman Ramazan Alemci diye birisiyle beraber ortak oldular. Devam ettikten sonra Mustafa'yı tehdit etti Hüseyin. Para isteyip de vermediği için de koyunları çalmak istediler. Onu da beceremediler.
Kim koyunları çalmak istedi? Kimle kim?
Alemci ile Hüseyin sonra da koyunları topladı. Eve gelsin geri dönüş yaptı. Çünkü korkuyordu.
Türkan Bursa, Mustafa Özbay'ın evine rahatça girip çıkan bir arkadaşıyla arasındaki borç meselesine de dikkat çekiyor.
Evin anahtarını bilen, sanki kendi evi gibi girip çıkan birisi Coşkun'du orada. Ama onun ondan bir alacağı vardı. O ona 3000 lira para verdi. Verdin vermedin diye bayağı bir tantanaları vardı kendi aralarında.
Mustafa Özbay'ın kaybının ardından evindeki ayrıntılardan yola çıkan Türkan Bursa, 3 çocuk babası adamın bir cinayete kurban gittiğini düşünüyor.
Ne kadar sarhoş olursa olsun asla masayı da öyle bırakmaz, ateşi de o şekilde bırakmaz. Her şekilde toplar. Yani telefonu yatağın altında mümkün değil çünkü yatağının altına koymaz. Telefonunu koyduğu yer sadece yatak odasında bir tane şifon yer vardır, onun üstüne bırakır. Ben şimdi Mustafa Bey'in kaybıyla ilgili yeğenlerinden şüpheleniyorum. Çünkü küslerde görüşmüyorlardı. 7-8 senedir ben o eve girip çıkıyorum. Onları evde hiçbir zaman görmedim. Kesinlikle o eve kabul eden birisi değil, etmezdi. Onlara sormak lazım. Parasız mı kaldılar da Mustafa'ya saldırdılar, yoksa Mustafa'nın sakladığı eşyaları mı buldurtmak istediler de döverek öldürdüler, onu Allah biliyor.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.